Thumb.
Başparmak, otostop çekmek, parmağıyla çevirmek, sayfa.
Thus.
Böylelikle, böylece, demek ki.
Time.
Zaman, kere, kez.
Timing.
Saat tutma, zamanlama yapma, hızını ölçme.
Tissue.
Doku, tuvalet kağıdı, ince kağıt.
Title.
Unvan, başlık, isimlendirmek.
Ton.
Moda, ton, 1000 kilogram.
Tone.
Ton, yumuşatmak, uyuşmak.
Ton.
Ton, 1000 kilogram.
Tough.
Zorlu, çetin, zor.
Tournament.
Turnuva, yarışma, turnuva.
Trace.
İz sürmek, izini sürmek, izlemek.
Track.
İzlemek, iz ve benzeri, yol, iz.
Trading.
Ticaret, işlem, iş hacmi.
Tragedy.
Trajedi, facia, felaket.
Tragic.
Acıklı, feci, trajik.
Trait.
Karakter, hususiyet, kişisel özellik.
Transfer.
Nakletmek, aktarmak, devretmek.
Transform.
Dönüşmek, dönüştürmek, çevirmek.
Transition.
Geçiş, intikal, değişme.
Transmit.
İletmek, ulaştırmak, yayınlamak.
Transportation.
Taşıma, nakliye, ulaştırma.
Trap.
Kapan, tuzak, fırlatıcı.
Treasure.
Hazine, üzerine titremek, çok değerli saymak.
Trial.
Yargılama, duruşma, deneme.
Tribe.
Kabile, kavim, aşiret.
Trigger.
Tetiklemek, tetik, tetiği çekip ateşlemek.
Trillion.
Trilyon.
Trip.
Seyahat, yolculuk, gezi.
Troop.
Birlik, toplanmak, topluca ilerlemek.
Tropical.
Tropikal, dönencel.
Trouble.
Sorun, dert, zahmet.
Truly.
Tamamen, kanunen, sahiden.
Trust.
Güvenmek, güven, inancı olmak.
Try.
Denemek, deneme, yoklamak.
Tsunami.
Denizaltı depremlerinin ortaya çıkardığı büyük dalga, deprem dalgası, denizdeki deprem dalgası.
Tune.
Akort etmek, melodi, name.
Tunnel.
Tünel, tünel açmak, iç geçit.
Ultimate.
Nihai, son, aşırı.
Ultimately.
Sonunda, eninde sonunda, en sonunda.
Unacceptable.
Kabul edilemez, çekilmez, kabul olunamaz.
Uncertainty.
Belirsizlik, kuşku, tereddüt.
Unconscious.
Kendinden geçmiş, baygın, şuursuz.
Undergo.
Geçirmek, hastalık, başına gelmek, görmek.
Undertake.
Yüklenmek, girişmek, üstlenmek.
Unexpected.
Beklenmedik, beklenmeyen, ummadık.
Unfold.
Katlanmış bir şeyi açmak, gelişmek, açmak.
Unfortunate.
Şanssız, bahtsız, talihsiz.
Unique.
Eşsiz, benzersiz, özgün.
Unite.
Birleşmek, birleştirmek, birlik olmak.